Herkese merhabalar. Bu falımızda Yay burcunun 16 ve 31 Mart tarihleri arasındaki kahve falını yorumlayacağım. Yani Mart'ın son iki haftasında bakalım Yay burcunu neler bekliyor diyerek niyetlendim. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Yaysa bu falı izleyebilirsiniz. Değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gidiyorum. Koç'tan başladım. Yay'a kadar geldim. Diğerleri de sırasıyla gelecek arkadaşlar. Kanalımda bunun haricinde burçlara özel tarot falı, izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca tarotta aşk açılımları yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın diyeyim ve şöyle hemen sizler için fincanınızı açarak yorumunuza başlayayım. Evet, şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Şimdi yaylar genel olarak zaten yüksek enerjisiyle bilinir. Yani yayın duygu geçişi çok hızlıdır. Olumsuz bir duygu yay burcunu uzun sürede etkileyemez. Yani en azından içsel bir üzüntü yaşıyorsanız bile bunun hızlı bir şekilde toparlanması, en azından tamamen unutmasanız bitmese bile o enerjide kalmamak. Yani tamam üzgün de olsam boyut değiştirmeliyim, başka şeyler yapmalıyım gibi bir durum. Bakın burada hem o duygudan geçişiniz, kurtuluşunuz hem de bir nazar etkisinden hiç etkilenmeyişiniz görünüyor. Yani tamamen yay burcu olmanızla alakalı olarak birinin nazar etkisi resmen hiç değmeden geçip gidecek yani yanınızda bu var. Yani birisi sizi kıskanmış, bayağı da böyle fesat fesat bakışlarını üstünüze dikmiş. Fakat diyor ki siz hiç etkilenmemişsiniz. Çünkü gerçekten kendinize odaklanmışsınız ve kendi enerjiniz çok yüksek. Yani yayın, şunu söyleyeyim, ben kolay nazar alıyorum diyemezsiniz. Çünkü çok zordur aslında. Çünkü genel olarak o enerjiyi absorbe etmek diyoruz. Absorbe etme yeteneğiniz çok yüksek. Bu yüzden minimum etkiyle etkileniyorsunuz. Diğer burçlardan daha az etki alıyorsunuz bu noktada. Şanslısınız yaylar. Burada ufak ufak yollarınız çıkmış. Aslında şunu söyleyeyim. Uzun bir zamandır devamlı devamlı aklınıza gelen ama bir türlü cesaret edemediğiniz ya da fırsat bulamadığınız ya da belki plan program yapılamayan yollar, seyahatler bu kez net bir tarih belirlenerek tekrar gündeme gelecek diyebilirim. Bir şeyi kaçırdığınız yerden tekrar yakalayacaksınız. Telafi etmek aslında, yani söylenmek yerine geç de olsa harekete geçmek. Tamam, ben burada bir hata yaptım. Şimdi başlayayım. Hani mesela diyoruz ya, keşke zamanında ben de şunu yapsaydım. Hani mesela diyoruz ya, dedem zamanında şuradan arsa alsaydı işte şimdi şöyle olurdu. Tamam, ben de şimdi şuradan arsa alayım, ileride değerlenir. Yani bunu bugüne uyarlamak diyeyim. Bir şeyi kaçırdığınız yerden ben şimdi yapıyorum gibi bir adım atmak. Aklıma gelen örneği verdim arkadaşlar. Kendi özelinizde alacaksınız artık.
Evet, bir yerde sanki böyle bir imzalar atılıyor gibi resmi bir işiniz hallolabilir. Bu Mart'ın son 2 haftasında beklediğiniz bir şey varsa bir sözleşme imzalamak ya da bir başvurunun dönüş gelmesi gibi bir durum olabilir. Bu arada çok büyük bir fırsat çıkacak. Maddi konularda lütfen kendinizi yeniliklere kapatmayın. Çok büyük bir balık görünüyor. Şu balığı gördünüz mü? O kadar büyük ki arkadaşlar. Parasal anlamda bir fırsat. İşte bu bir iş teklifi olarak da karşınıza çıkabilir. Bir yatırım tavsiyesi de alabilirsiniz. Ya da birinden bir şey de duyabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani o parayı var etmekle alakalı ya da bir paraya ulaşmakla alakalı, o şansı elde etmekle alakalı da olabilir. O yüzden biraz daha uyanık olmalısınız. Evet. Şimdi hayatınızda düzene koyduğunuz bir durumla ilgili kışkırtmalar, yoldan çıkarmaya çalışmalar gibi riskler olabilir. Burada kararlı bir duruş sergilemeniz gerek. Yani siz bir karar vermişsiniz. Ben artık şunu yapmayacağım. Ben artık şöyle bir karar aldım. Bunu hayatımdan çıkarıyorum. Şunu istemiyorum. Ya da artık şöyle ilerleyeceğim dediğiniz noktada hep sizi kışkırtmak. Yani mesela siz sigarayı bırakmaya karar vermişsiniz. Birisi devamlı size sigara ikram ediyor gibi düşünün. Bu tabii ki basit küçük bir örnek. Buna benzer. Evet. Şimdi genel anlamıyla pozitif olduğunuzu görüyorum. Pozitif olmanız hiç üzülmüyorsunuz, hiç kötü bir şey yaşanmıyor anlamında değil. Tamamen sizin hayata bakışınızla alakalı. Çünkü biliyorsunuz ki bir şeyler kötü gidiyorsa bile mutlaka düzelecek. Ben bunun içinden çıkarım. Ben kendimi tekrar düzene sokarım. Ya aslında bu inancınız fazla olduğu için Mart'ın o son 2 haftasında genel olarak olumlu düşüncelerin hayatınıza güzellikleri çekmesi diyeyim. Bu tarz durumlar söz konusu olacak. Maske ama arkadaşlar, hani bu balolarda göze takılan bir maske var ya, böyle yılbaşı kutlamalarında mı desem, balolarda mı artık? Öyle bir gözünüzde canlanmıştır o göze uygulanan maske. Şimdi bu maskenin anlamı burada birinin iki yüzlü bir tavrını ortaya çıkarmak olabilir. Aslında şu var. Sizin naif tavırlarınız ya da bir şeyleri anladığınız halde sessiz kalmalarınız karşınızdakinde anlamadı galiba ya da onun için sorun değil galiba gibi bir algı yaratıyor. Ama burada siz bir olaya el atıyorsunuz. Bak seni anladım, bunu yapmaya devam etme. Farkındayım gibi bir mesaj diyeyim. Bunu yapacaksınız. Evet. Bir yaranız kabuk bağlıyor. Acı hissinin geçmesi, üzüntünün gitmesi, güzel duyguların gelmesi. Ya aslında söylemiştim, pozitif bir enerjide olduğunuz için aslında üzüntülerinizin de etkisi çok kısa sürecek. Ama burada geçmiş üzüntüden bahsediyor. Yani ya Mart başlarından itibaren yaşadığınız bir şeyin etkisi hala devam ediyordu. Belki de Şubat'tan sarkan durumlar vardı. Yani bir ayrılık acısının etkisi yeni yeni geçiyor, yeni yeni iyileşiyor olabilir. Bunun gibi.
Evet, bir tabanca çıkmış. Tabanca aslında ses, haber. Yani burada çok fazla haber duyacağınız bir dönemden bahseder. Aydınlık çıkmış olması güzel haberlerden söz eder arkadaşlar. Birazcık topluca gelebilir belki. Özellikle Mart'ın 3. haftası biterken 4. haftasının başları gibi daha fazla, daha yoğun bir haber akışı olabilir. Evet, çok genel bir anlamda söyleyeyim. Bu ay birçok konuda toparlanmış olacaksınız arkadaşlar. Yani aslında genel olarak kendinizi toparlanma ayında, yani toparlanma ayı demeyeyim çünkü Mart'ın son 2 haftasından bahsediyorum ama hayatınızda bir şeyleri düzene koyma, toparlanma, değişme, yani bana ne oluyor ya deyip kendinize gelme, silkelenme ayı olacak yaylar. Bir şeye çok mu uzun süre yas tuttunuz? Aslında yay burcu uzun süre yas tutmaz ama hani hafif hafif etkisini hissettiğiniz, belki mesela aşk acısından örnek verdim. Aşk acısı çektiniz ya diyelim. Tabii ki oturup günlerce ağlamak değil ama hala tam olarak unutamamıştım, hala beni etkiliyordu dediğiniz bir şeyi çıkması, gitmesi hayatınızdan gibi durumlar olabilir. Evet. Şöyle diyeyim arkadaşlar, yaylar. Lütfen ama lütfen büyük konuşmayın. Bakın içinizden bile. Niye söylüyorum? Belki diyeceksiniz ki ya ben zaten büyük konuşmuyorum ki. Evet, normalde konuşmuyor olabilirsiniz ama bazı şeyleri içimizden geçiririz ya. Nasıl böyle yapmış ki, ben olsam böyle yapmazdım. Çünkü bu büyük konuşmalarınızı çok çabuk kendinize çekiyorsunuz. Bakın diğer burçlardan çok daha hızlı bir şekilde kendinize çekişiniz var bu noktada. Gerçekten hızlı yaşıyorsunuz çünkü ve hızlı yaşadığınız için de aynı şekilde o büyük konuşmalarınız da başınıza hızlı bir şekilde geliyor. O yüzden lütfen böyle bir içinizden söylediklerinize bile bir çeki düzen verin. Hepimiz insanız, aklımızdan geçiriyoruz ama dediğim gibi aklınızdan bile geçirdiğiniz şeyler hızlı bir şekilde bulabilir sizi. O yüzden mümkünse her şeyde anlayamadığımız şeylerde ya da bize uymayan şeylerde bile olabilir. Demek ki ne yaşadı da bunu yaptı demek lazım. Ve şöyle tabağınıza geçiyorum. Evet. Şimdi sizi şu konuda uyarmalıyım. Burada birisi var ve bu kişi kimse suçlu olduğu halde ucundan kıyısından suçun bir kısmını size yükleme derdinde. Usta bir manipülatör olabilir. O kadar ustadır ki hatta arkadaşlar siz kendinizi bir anda suçlu konumunda tamamen siz suçlanmış olarak bile bulabilirsiniz. Nasıl olabilir mesela? Burada şöyle bir şey yaşayabilirsiniz. Ya bu kişi sizi aldattı değil mi mesela? Ya ben aldattım ama işte o anda çok duygusal boşluktaydım da o da üstüme çok geldi de sen de hiç ilgi göstermiyordun da o sıra aklım kaydı bak. Ne yaptı? Sen ilgi göstermiyordun, ben o yüzden aldattım. Sen de suçlusun diyor. İlgi gösterseydin yapmazdım diyor. Tamamen %100 suçlu olduğu bir şeyin nasıl bütün suçunu size atabildi? İşte atabiliyor. Bunun gibi bu bir örnektir.
Ama böyle birileri var yani. Şurada bir korkunç bir surat çıkmış arkadaşlar. Birisi böyle gözünüzü korkutmaya çalışabilir fakat korkunç olduğu halde biraz da komik bir görüntü var. Bu da şu demek. O kişinin size blöf yaptığını, aslında konuştuklarının hiçbirini yapabilecek potansiyelde olmadığını ya da tamamen göz boyamak amaçlı olduğunu anlayacağınız için bu kişinin tuzağına düşmeyeceksiniz. Evet. Biraz da kendi halindeliğinizi yaşayacağınız ve isteyeceğiniz bir iki hafta yaşayacaksınız yaylar. Yani ben kimseye bulaşmayayım, kimse de bana bulaşmasın. Böyle biraz kafa dinlemek gibi. Telefonla konuşmayı ya da çok fazla kişiyle görüşmeyi, kalabalık ortamlara girmeyi reddedeceğiniz ya da mümkün olduğunca minimuma indireceğiniz bir süreç yaşayacaksınız. Ya bir de bir taşınma var sanki. Siz mi taşınıyorsunuz, çevrenizden birisi mi taşınıyor, bulunduğunuz yere birisi mi geliyor bilmiyorum ama böyle bir taşınma mevzusu sizin ya da çevrenizden birilerinin üzerinde var gibi. Bu arada duyacağınız bir iki lafı çok anlık takabilirsiniz. Ya bu şimdi niye böyle dedi, niye bana öyle baktı, niye benimle dalga geçti gibi. Ama diyorum ya çok anlık, yani en fazla bir saat etkisinde kalacağınız, sonra hızlı bir şekilde atacağınız. Burcunuza şükredin arkadaşlar. Evet, ara ara duygu dengesizlikleri yaşatsa da genel olarak sizi negatif düşüncelerde, negatif duygularda ve saçma sapan insanların söylediği sözleri kafanıza takmış bir biçimde bırakmıyor. Aman bunu mu takacağım, aman buna mı üzülüyorum deyip geçiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu noktada yine böyle durumlar var diyeyim. Resmi bir yerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada kravat gibi çıkmış ama bir taraftan fulara da benziyor. İkisi de resmiyette bir yerde bulunmayı bahseder aslında. Özellikle işsizseniz, iş arıyorsanız bir iş görüşmesine, olumlu geçecek bir iş görüşmesine gitme olasılığınız oldukça yüksek görünüyor burada. Onu belirteyim. Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İnsan ilişkilerinizde yavaş yavaş düzelmeler göreceksiniz yaylar. Bu ister aşk ilişkisi olsun, ister arkadaşlık, akraba, aile hiç fark etmez. Yani aşka niyetlendiyseniz aşk ilişkisi özelinde de alabilirsiniz. Karşınızdakilerin size daha saygılı davranması, daha olması gerektiği yerlerde durması. Böyle vıcık vıcık olmuş ilişkiler ya da işte kaba saba sözler, kırıcı konuşmalar, tavırlar. Hani sanki bir yerde tepki göstermişsiniz. Benimle böyle konuşamazsın, bana böyle davranamazsın, bana bunu yapamazsın. Ya bu mesajları o kadar iyi vermişsiniz ki verdiğiniz tepkilerin dönüşü olarak bir saygı, mesafe ve duruş, üslupta düzelmeler başlıyor. Onu belirteyim. Evet, bir de 5 rakamı görüyorum. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Özellikle Mart'ın 25'i ya da kaçı oluyor? 16'sından itibaren baktığımız için 5 gün içerisinde diyeceğim. 16'sından itibaren 5 gün içerisinde hayatınızda önemli bir gelişme, güzel bir haber alınması ya da beklediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi olabilir. Kendi niyetiniz özelinde alabilirsiniz bunu. Niyetinizin gerçekleşeceği tarih olarak alabilirsiniz. Evet.
Birisi sanki elinde böyle çiçeklerle gelmiş ama gazabınıza uğruyor yaylar. Şimdi elinde çiçeklerle gelmesi bir şeyin özrü gibi. Kabahatliyim, suçluyum, bir şeyler yaptım ama sen affediver, görmezden geliver. Yani şimdi burada gerçek anlamıyla birisi çiçekle kapınıza gelmeyecek. Ama yaptığı şey, diyorsunuz ki bak benim gönlümü alma derdinde. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Evde annenizle mi kavga ettiniz diyelim ya da erkeksiniz eşinizle. Ve geliyorsunuz sizin en sevdiğiniz yemeği yapmış ya da işte siz seversiniz diye bir şeyler yapmış. Bu ne demek yani? Hani o şeyi görmezden gel gibi bir şey aslında. Bunları bu tarz tavırlardan da yakalayabilirsiniz. Bir yerlerden dumanlar çıkıyor yaylar bakın. Diyor ki konuşuluyorsunuz fakat duman bulutu böyle çok şey aydınlık. Yani güzel konuşmak. Ya da şu var, eğer gerçekten tam olarak tam dedikodu tarzında minvalinde bir şeylerse bile bunun sizin kulağınıza gelmesi ya da hissetmeniz, fakat bunu olumlu anlamda almanız. Bazen onlar kendince kötü konuştuğunu düşünse de aslında olumlu anlamlar taşır. Siz dersiniz ki beni kıskanıyorlar. Dersiniz ki ben başarmışım ki böyle. İşte bu tarz mesajları alacağınız durumlara şahit olabilirsiniz. Evet, bir de büyük bir hedefiniz mi var arkadaşlar? Yani büyük hedef dediğim daha geleceğinizi planlamakla alakalı daha radikal düşünceler, hedefler olabilir. Burada çünkü bir ileriye bakıyorsunuz, uzağa bakıyorsunuz. Yurt dışı, şehir dışı ya da büyük radikal köklü değişimleri içeren bir şey olabilir bu düşüncenizin ana kökeni. O yüzden dışarı baktığınız için bununla ilgili bir harekete geçme var. Evet, Mart ayında direkt gerçekleşecek bu diyemem. Zaten zaman gerektiren bir şeyden bahsediyorum ama bununla ilgili önemli adımlar atmanız gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve bunu da söyleyerek bugün de Yay burcunun Mart ayı kahve falını burada tamamlıyorum. İzlemediyseniz eğer bitiş ekranında koydum arkadaşlar. Yay burcunun Mart ayı tarot falını da paylaştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Takipte kalmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz sevinirim. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.